Başarısızlığın nedenleri çok fazla ama ne olursa olsun bir yarısı sana bağlı, yarısı doktoruna bağlı. Başarısız oldu, hiç razı olma. Başarısız olmak ne demek? İmplant düştü ağzına. Değil mi? Kemiğin erimiş etrafında. Zaten erimiş kemiklerde de implant koyuyoruz. Yeniden kemik tozu koyuyoruz. Yeniden implant takarız. Yani implant başarısız olsa 100 defadaki olmaz bir kişide. Başarısız olsa yeniden konulabilir. Ne kanser yapar ne herhangi bir hastalık yaratır. Tabii ki tek kusuru bir başarısızlığın sorunu nedir implant hakkında? Zamandır. 3 ay beklemişsin. Tabii ki başarısızlığın bir başlangıç başarısızlığı var. Bir de sonraki başarısızlıklar var. Hekim seni iyi takip almışsa ilk ayda bunun başarılı olmasını %90'ını söyleyebilir aşağı yukarı. Bir de yükledikten sonra başarısızlık var. O başka. Ama implantın başarılı olup olmaması ilk ayda belli olur. İyi bir hekim olsa ilk taktığı anda bunu hisseder aslında. Sana söylemez.